Gidip kapıyı kapatayım değil mi?
Hadi selamünaleyküm arkadaşlar.
Çok kokuyor bura.
Yeni can limon çekilişimiz başlamış bulunmakta.
Evet arkadaşlar.
Şimdi yanında Batın da var.
Arkadaşlar konuştuğumuz canlı yayın geldi işte.
Oo.
Bir tane daha.
Evet, devam ediyoruz.
Var mı?
Kötü ama.
Kimin arkadaşı?
Şimdi kimse yok mu diyorum. Ha?
Kötü var.
Şu an kimse yok.
Bana da var ya.
Gençler, aracı biliyorsun kimse gelmezse kapatacağım.
Öyle bir kapatıyor. Yoklar almış.
Bakalım kimse gelecek mi?
Ben de oturmuş yere. Biraz
Bence bu yayını, ben bu yayını kapatıyorum arkadaşlar. Şu an kimse aktif değil çünkü.
Dur dur.
Kimse gelmiyor.
Yani ben de gitmek istiyorum.
Nereye?
Hadi bay.